Arkadaşlar kanalıma
Ha, aramışım galiba.
hoş geldiniz. Bugün size bir oyunu göstereceğim.
Ha, bu şey aldı hani bir pantolonlar var ya. Şalvar gibi değil de elbise gibi böyle.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Ondan aldım. İki tane ondan aldım. İki tane uzun tişört aldım. Bir tane de bu lambada atletler var ya.
Arkadaşlar öldüm. İlk tarafından ölün ölümü ya.
Ondan aldım. Bu yarım atletler var ya.
Ölün ölümü. Allah'tan geri geri.
Güzel değil işte. Yarım atlet ama böyle
Aşağıdan gideceğim.
ondan aldım bir tane de.
Dikkatli olmam lazım bunlara.
Bir tane aldım.
Şey yapma, çok az kaldı.
Ha, teşekkür ederim insan.
Geldik arkadaşlar.
Ne? Ders. Ha. E olsun ya. Bunlar da şey rahat giyebiliyor en azından.
Şimdi
Koydum ha.
ikinci bölüme geldik.
Ya bir tane sarı tişört aldım.
İki bölümde de kız almak istiyorum ben. Kızla oynayacağım bir kere.
Hmm. Yani. İlayda'ya buldum önemli olanı. Ha İlayda da gitti.
Arkadaşlar şöyle
Ha Gül'le gitti.
bir
Hı hı.
oyunun adı,
Hı.
açıklamada bırakacağım oyunun adını. Güzel, siz de oynayın bence.
Hı.
Oyun bir kişi oynanıyor. Kardeşiniz varsa, benim abim var, kardeşim yok. Kardeşiniz varsa o da oynayabilir. Onun devamını 15 like alırım arkadaşlar. 15 like alırım. Bunun için. 15 like alırım bunun için. Başlayayım.
Hı.
Bununla. Buna çok dikkatli olmam gerekiyor.
Ne yapacağım?
Bunlar şöyle dikkatli olmanız gerekiyor bunlar. Çarpmamanız, canınız gidiyor yoksa. Benim iki gitti bile, iki canım kaldı. O yüzden birazcık hızlı olmam gerekiyor. Bunu bekleyeyim ben. Yukarı çıkalım. Şöyle şey yapayım. Canım hiç gitmedi biliyorsunuz ki.
Celil'e benziyor
Görüyorsunuz da hiç gitmedi. Bir canım daha gitti arkadaşlar. Ama olsun da. Sizin için canımı verdim. Sizin için canımı verdim. O yeter bana. Parayı hiç kazanamadım arkadaşlar.
Hı, iyi yap.
Para kazanmaya çalışacağım. Şu an için 4. bölüme geçtik. Çok güzel bir oyun.
İnşallah yani haklısın yani şey yapayım.
Yani gitgide zorlaşıyor ama. Gitgide zorlaşıyor ama. Bir saniye arkadaşlar. Bu arada ben banyo yaptım. Güzel kokuyor. Koklatmak ister. Başlayayım yeniden. Bu alevliğe dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar böyle atabiliyorsunuz. Gitti.
Zaten sen geldikten sonra gelecek.
Bir para aldım paraları.
Yok. Söyledi, şey sordu. Kızım dedi, ablanla konuştun mu dedi. Konuştum baba dedim. Ne yapacak? Gelecek mi dedi. Yok konuştum baba gelecek dedim. Tamam da dedi.
Şöyle bir video çek. Devamını isterseniz 15 like alırım.
<laughs> Yok haklısın da bir şey diyeceğini zannetmiyorum.
İstemezseniz çekmem, başka bir oyunlar çekerim. Canım gidip gidip gidiyor ama arkadaşlar çok az kaldı. Ama yetişeceğim.
Vallahi bilmiyorum, o günkü duruma bağlı bir
Çok az kaldı.
şey yapayım da.
Çok az kaldı arkadaşlar.
Mezata gitti. Yok canım, nereden ayarlayacağım? Çiçeğin bitti, ikinci kızıyla bir şey almaz. Bir dolap tam takır. Az açacak bir lokma bir şey yok.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Eve kahvaltılık falan alacak.
Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Bugün ben ona 100 lira vermiştim. Eve kahvaltılık al, dolap tam takır diye.
Bay bay.
Sonra dedim git mezata kursa dedim. Benim 100 liram.